Sevgili Ebru'ya da bir hoş geldin demek istiyorum. Ebru'cum hoş geldin.
Hoş bulduk Zümra'cığım, merhabalar.
Evet, seninle burada olmak ne güzel. Ebru benim çok sevdiğim bir arkadaşım aynı zamanda. Hem de çok görüşlerine değer verdiğim bir akademisyen, bir psikologtur. Sevgili Ebru, sen de bu yıla girerken, şimdi senden de bunu alacağım. Bu yıla girerken, bu yılı değerlendirirken, yani çünkü ruh sağlığı uzmanı olmak insana ayrı bir yük veriyor sanki ya da ayrı bir sorumluluk veriyor. Birçok insanın hayatına dokunuyorsun, insanlara ne yapmaları gerektiğini ya da nelerin onlara destek olabileceğini açıklıyorsun. Birçok aslında yapılması gereken şeyi isteyen kişi var senden. Yani nasıl hayatımızı değiştirebiliriz, bu yıl neler yapabiliriz, bu sürede hep televizyonlara çıkıyorsun, söylüyorsun. Peki ben şöyle başlamak istiyorum. Belki sondan başlamak istiyorum. Ya insan değişebiliyor mu? Davranışlarını düzenleyebiliyor mu? Yeni yıl, yeni hedefler diyoruz. Gerçekten bunu yapmak bu kadar kolay mı? Hedefi koymak, yapmak için yeterli oluyor mu? Yani bunun mümkünlüğünü birazcık açıklayabilir misin? Böyle bir başlarken, ufak bir başlangıçta.
Evet. Ufak bir başlangıç, büyük bir soru, ufak bir başlangıç için <laughs> aslında, değil mi?
<laughs> Evet, kocaman bir soru.
Evet, yani değişim tabii ki inandığımız bir kavram. Yani psikologlar olarak eğer değişime inanmazsak ne iş yapacağız gibi bir durum ortaya çıkıyor, öyle değil mi? Yani insanın en büyük yetisi değişen şartlara uyum yetisi. Bir takım değişen şartlarda yeni hedefler koyup hayatında o hedeflere varma doğrultusunda adımlar atabilme kapasitesine sahip, böyle bir yetiyle bahşedilmiş bir canlı. Dolayısıyla evet, değişim mümkün, değişim olabilen bir şey, değişim güzel de bir şey. Fakat kolay bir şey değil. Şimdi bu hep yeni yılda şeyler vardır. Yeni yıla girerken hepimiz böyle işte bu yıl şunu yapacağım, bu yıl şunu başaracağım, bunu yapacağım.
<laughs> Geçen yıl yapmıştık, hatırlar mısın?
Evet, doğru.
Geçen yıl birlikte girmiştik yeni yıla ve böyle bir şey planlamıştık seninle.
Doğru. Evet, planlamıştık.
Hatırlamıyorum bile bu arada ben.
Ne olduğunu, evet, çünkü unuturuz, çünkü yapmayız onu.
<laughs>
Genellikle yapmayız, böyle akıldan çıkar ya da bir yapmak için bir çaba sarf ederiz. Ama o çaba nafiledir. Çünkü değişim aslında sistemli bir şeyi, çalışmayı, çabayı beraberinde getirir. Yani bir plan doğrultusunda kişinin adım adım o davranış değişikliğini nasıl gerçekleştireceğiyle ilgili iyi bir planlama gerektirir ve o planlamaya uymakta sebat gerektirir. Yani kişi sabırla Sistematik bir şekilde o çabasını sürdürdüğü zaman ancak istediği hedefe ulaşır. Dolayısıyla genellikle o yeni yılda koyduğumuz hedefler ya başarmak için başlamayı ertelediğimiz bir şekilde yaparım, yarın yaparım, sonraki hafta yaparım. Hani diyete başlamak gibi hani sürekli bir ertelenen. Ve başlandığı zaman da insan biraz da sabırsız bir varlık olduğu için hani gelsin hemen gelsin, hemen değişelim, hemen olsun. Çok çabuk da gelmediği için insanın kolay bırakabildiği.
Evet.
Yani biz tabii davranışçı literatürde irade kavramını kullanmaktan ziyade öz denetim kavramını kullanmayı daha çok tercih ediyoruz.
Doğru.
İnsanlar öz denetim nedir? Bir şekilde kişinin o andaki hazzı erteleyebilme yetisi ve o andaki zorluklarla baş edebilmek için teslim olmadan kendisini, kendi davranışını kendi içinde yöneterek, regüle ederek o zorluğun içinden geçmesi.
Yiyebilmesi.
Şimdi davranış değişikliği sadece alışkanlıklar söz konusu olduğunda konuşulan bir kavram değil. Biz insan olarak bir duygularımız, düşüncelerimiz, gözlemleyebildiğimiz bütün motor hareketlerimiz ve fizyolojik belirtilerimizle aslında davranış olarak tanımlıyoruz. İnsan olarak sergilediğimiz her şey bizim bir davranış. Bunlar görülebilen açık davranışlar ve görülemeyen örtük iç davranışlar olarak geçiyor.
Sen her şeye davranış gözüyle bakıyorsun. Aslında duyguya, düşünceye de davranış aslında klasik davranışçılar
Kesinlikle. Kesinlikle. Klasik davranışçılıkta bunların hepsi bir davranıştır.
davranış.
Çünkü davranış organizmanın etkiye verdiği tepkidir ve bütün bizim fizyolojik belirtilerimiz, duygularımız, düşüncelerimiz bunların hepsi çevresel etkilere verilen tepkiler olarak kavramsallaştırılabilir. Şimdi biz niyet, hedef bunlar tabii ki kavramsal olarak tartışılabilirler ama biz hedef olarak baktığımızda insanlar bir davranış değişikliğiyle ilgili bir hedef koyduklarında, yani ben bu sene bunu yapacağım, bunu yapmak istiyorum, bunu başarmak istiyorum dediklerinde aslında konfor alanlarından çıkarak, rutinlerini bozarak yeni bir şey denemekle ilintili bir şey gösteriyorlar. Bir belki de hocamın dediği gibi bir niyet gösteriyor. Öyle bir, evet, bir hedef.
Niyet tabii. Niyet önemli bir başlangıç. Evet.
Evet, önemli bir şey. Bir hedef koyuyorlar ve bu hedef doğrultusunda aslında göstermeleri gereken bir takım davranışlar var. Ve bu önce düşünce etkisiyle insan davranışını tetiklemeye çalışıyor. Davranış değişikliğini biz zihnimizden geçen düşüncelerimiz öyle değil böyle yap, sigara içme, yüksek kalorili yiyecekler yeme, bu düzenli olarak dersini çalış ya da düzenli olarak projelerini yap ya da öğrenmek istediğin dili öğrenmeye başla vesaire vesaire.
Yani aslında hocamın disiplin dediği şey aslında burada, yani orada kararlı olma ve öz denetim ve sonrasındaki kararlılık.
Yani aynı öz denetim, kararlı o. Evet ve kişi orada onu başlatabilmesi için önce o düşünceye ihtiyacı var, o hedefle ilintili düşünceye. Fakat o davranışın sürebilmesi için kişinin bir Öz denetimi sağlayabilmesi lazım. Yani hazzı erteleyebilmesi, yemek söz konusuysa ya da daha eğlenceli bir şey eğer çalışmasına engel oluyorsa orada hazzı erteleyerek kendisini regüle ederekten o işi yapıyor olabilmesi lazım. Ve sistematik bir şekilde yapmaya devam etmesi lazım. Hocamın disiplin olarak ortaya koyduğu şey aslında kişinin sistematik olarak çaba göstermesi, rotadan sapmadan. Önce kural yönetimindeki, yani düşünce yönetimindeki davranış zaman içerisinde kişi sistematik bir çaba sarf ettiğinde çevreden beslenmeye başlar, çevresel değişikliğe başlar. Çevreden kasıt burada insanın sadece sevdikleri şeyleri değil, kişinin aslında yaptıkça ortaya çıkan başarı hissi, gurur duyması, yani içmediği gün sayısı arttıkça, sigara içmediği gün sayısı arttıkça kişi bundan beslenmeye başlar. Bu davranışı otomatik olarak pekişmeye başlar.
Başlar aslında.
Ya da çalıştıkça, bir şey öğrendikçe o öğrendiklerinin getirdiği ayrı bir gurur olur, ayrı bir haz olur.
Evet.
Yani o davranış düşünce kontrolünden doğrudan çevresel kontrole geçer ve otomatik olarak pekişmeye başlar. Ama bu zorlayıcı bir süreçtir.
Tabii. Evet. Ebru, sanırım eklemek istediğin bir şey var.
Evet.
Ondan sonra ben sana sorumu sorayım. Buyur.
Hocam konuşurken ben de bu esenlik kavramını anımsadım. Psikolojik esenlik kavramı. Aslında İngilizceden tam tercümesi böyle bir iyi oluş hali, well-being.
İyi oluş, well-being yani. Well-being Türkçe'ye de geçti.
Well-being.
Well-being center'lar var.
Evet, well-being ama yani biraz da hani Türkçemize de sahip çıkalım diye esenlik olarak bahsediyor.
<laughs> Türkçemizde evet.
Bir aslında iyi oluş hali, bir psikolojik refah hali de demek buna belki de mümkün. Ve bunun boyutları tanımlanırken 6 tane alt boyutu var. Çok kavramsal şeylere girmemek lazım ama insanın yaşamının bir amacının olması ve bir yönünün olması önemli. Yani kişinin amaçları doğrultusunda yönlendirdiği bir hayatı yaşamak için gerekli davranışları sergilemesi, burada otonomisinin olması, yani kendi bağımsız bir şekilde bu kararlarını alıp ilerleyebilmesi, çevresel hakimiyet olabilmesi, çevredeki bütün stresörleri yönetebilmesi, olumlu ilişkiler kurabilmesi insanlarla. Ve kişinin sürekli bir gelişim halinde olması olarak tanımlanıyor. Yani kendini geliştiren, sürekli gelişen, hedefleri doğrultusunda hareket eden insanlar esenliğe sahip insanlar olarak tanımlanıyor. Ve bu çok önemli bir kavram. Dünya Sağlık Örgütü artık ruh sağlığı dediğinde, ruh sağlığı tanımını yaparken şöyle diyor. Ruh sağlığı insanların bir takım ruhsal sorunlarının olmaması anlamına gelmez.
Ruhsal sorunları olmamasıyla birlikte aynı zamanda da bir psikolojik iyi oluşa, bir esenliğe sahip olması
Yani bir patolojinin olmaması, bir rahatsızlığın olması senin iyi olduğun anlamına gelmiyor aslında.
gelmiyor. Bir şekilde esenlik ve esenlik de hocamın da çok güzel ifade ettiği gibi yani böyle bir hedonik hazdan öte bir kavram. Amaçlar doğrultusunda yönlendirilmiş bir hayatta kişinin otonom bir şekilde sürekli ilerlemesi, gelişmesi, derinlikli ilişkiler kurabilmesi anlamına geliyor. Bu açıdan çok önemli ve biz bugün aslında psikoloji araştırmalarından şunu da görüyoruz. Eylemsizlik, yani herhangi bir şey yapmama hali ruh sağlığının pek çok farklı sorunlarıyla ilişkili. Yani bizim sorunsuz ruhsal sorunlarımızı en aza indirgediğimiz bir hayatı yaşayabilmemiz için eyleme geçmemiz, harekete geçmemiz ve ilerlememiz gerekiyor. Ne doğrultuda? Hayatımıza anlam veren amaçlarımız, değerlerimiz doğrultusunda hareket etmemiz.
Peki Ebru, çok ufak bir şey sorduktan sonra bu sorunun cevabını Acar Hocam'da da çok merak ediyorum. Yani eyleme geçmek için bir motivasyona ihtiyacımız var elbette. Bu bizim değerlerimiz olabilir, yaşamımızla ilgili belirlediğimiz hedeflerimiz olabilir. Elbette. Ama bu yeterli mi? Çünkü şöyle bir şey de var. Yani her şeyin bilişsel boyuttan düşünmek, planlamak, değerler gibi olduğu düşünülüyor. Peki duygusal boyutun, işte yaşamımızdaki bu amaçları, hedefleri yerine getirmekte bir duygusal boyut da var. Yani şöyle diyor geliyor.
Mutlaka.
Mesela hocam biliyorum, tamam, evet böyle bir şey yapmam lazım. Bu benim için iyi. Çevremdeki insanlar bunu söylüyorlar. Kitaplar okuyorum. İşte birçok şey görüyorum, biliyorum ama elimde değil, yapamıyorum diyor. İşte burada yani ben bunu duygusal, evet sen ne yapıyorsun burada?
Motivasyon.
Yani sen burayı nasıl algılıyorsun, nasıl yorumluyorsun?
Ya motivasyon bu aralar üzerinde düşündüğüm, yazdığım da bir şey, kavram. Daha davranışçı perspektiften baktığımızda motivasyonu ortaya çıkaran en önemli faktör bir tür bir mahrumiyet, bir tür bir eksiklik ve bir tür şey hali, ne derler, iyi olmama hali. Duygusal olarak iyi olmama hali.
Yani eksiklik hissetmemiz diyorsun. Bir şeyin eksikliğini hissetmek bizi motive ediyor.
Aynen. Motive eder kesinlikle ama bu eksiklik her tür eksiklik olabilir. Yani sosyal ilişkilerin bir takım özellikleriyle ilintili eksiklikler olabilir. Kişiler arası ilişkilerde kişinin kendi ne bileyim öğreniminde duygusal ihtiyaçlar olabilir, duygusal eksiklikler olabilir.
Hı hı.
Ve duygu tabii dediğimiz kavram çok kompleks bir kavram ve insanı anlamada çok önemli bir yeri var. Bütün duygularımız aslında ve o duyguların dengesi bizi bir takım şeyleri elde etmeye, değiştirmeye, düzeltmeye motive ediyor ve o duygunun gücünün ne olduğu önemli. Dolayısıyla insanlar yeteri kadar bir eksiklik yaşadıklarında, duygusal bir şeyde olduklarında, eksiklik olduğunda bir şeyleri değiştirmek için motive olurlar.
Evet.
Ama bunu sürdürmek zordur. Çünkü motivasyon yeterli değil. Motivasyon olduktan sonra, yani ortaya çıktıktan sonra hocamın da çok güzel dile getirdiği gibi yönteme ihtiyaç var. Çoğu zaman insanlar hani bir şeyleri değiştirmek ihtiyacını görürler, motive olurlar ama ne yapacağını bilmezler, ne yapmam gerek.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla orada doğru yöntemi bulmak, seçmek ve bunu kalıcı bir şekilde kişinin uygulayabilir hale gelebilmesi, istediğini elde etme, hedeflerine ulaşmada yardımcı olacaktır.
Yardımcı ol.
Evet, yani orada bir yöntem belirlemesi, öyle durumlarda tabii ki terapistler, psikoterapistler devreye girebilir ve kişinin ihtiyaçlarına göre profesyonel bir yardım, bir destek alarak aslında yön belirlemek orada söz konusu olabilir.
Yön. Profesyonel bir yardım. Tabii.
Önce bir Acar Hocama küçük bir şey ek yapacağım, oradan ilerleyeceğim. Tabii ki bu sene hepimiz için çok zor oldu, çok zorlayıcı bir seneydi ve bundan faydalanabildik bir kısmımız ama maalesef bilimsel araştırmalar Covid ile ilintili olarak, pandemi süreciyle ilintili olarak ruh sağlığı sorunlarında bir artış olduğunu gösteriyor ve 4 kişiden birinde bir tür anksiyete, depresyon, travma sonrası stres sorunları gibi bir ruhsal sorunun geliştiğini gösteriyor.
Evet.
Maalesef önemli bir oranda, yani 4 kişiden biri yüksekçe bir oran.
Çok yüksek bir oran.
Dolayısıyla herkes de maalesef o istenilen şekilde, bizi geliştiren şekilde de baş edememiş gibi gözüküyor. Nitekim beklentiler pandemi sonrasında daha büyük bir ruh sağlığı krizi olabileceğine yönelik. Çünkü büyük büyük stresörlerle de ayrıca baş ediyoruz. Ekonomik sorunlarla, işsizlikle, yani pek çok ülkede intihar aşaması gelen insanlar da maalesef var ve bildirilen intihar olayları da var. Maalesef böyle zorluklarla da karşı karşıyayız. Bu da bu senenin acı bir yanı ama dediğim gibi, en başında da söylediğim gibi aslında adaptasyon yetisi çok yüksek bir türüz biz insan olarak ve değişen koşullarda mücadele ederek, çaba sarf ederek aslında uyum sağlayarak yaşamımızı sürdürebiliriz, kendimizi geliştirebiliriz.
Evet.
Bu özelliğimize ihtiyacımız olan bir dönem. Aslında bu sevindirici bir şey de bir yandan baktığınızda mesela şeydeki Rönesans, İtalyan Rönesansı aynen veba salgından sonra ortaya çıkmış.
Evet. Bu zorlanmadan ortaya çıkmış.
Dolayısıyla gelişimin ne kadar, ne boyutta olabileceğini gösteren bir şey, bir hikaye bence. Ben kendi motivasyonumu nereden buluyorum? Valla benim hikayem ilginç, yani bana ilginç tabii ki, <laughs> herkese kimseye ilginç gelmeyebilir.
Herkesin ilginç hikayesi bence.
Evet, ben İtalyan Lisesi mezunuyum ve biz İtalyan Lisesi'nde okurken İtalyanca, Latince öğrenmek zorundaydık bütün derslerimiz.
Bana öyle gelir.
Latince bizim bir şeyimizdi ve çok çok saygıdeğer bir hocam vardı. Kendisi Umberto Eco'nun öğrencisiydi hatta, öyle bir şey ve Benim ona duyduğum hayranlık, lise yıllarımda duyduğum hayranlık akademik kariyer seçme doğrultusunda o yöne beni yöneltti. Yani ben akademisyen olmak istiyorum dedim.
İlk defa duyuyorum ben de bu hikayeyi.
Evet, lise yıllarımda yani kendime hedef olarak psikolog olmayı falan koymamıştım ama ben akademisyen olacağım demiştim ve sanırım o beni her zaman çok motive etti. Yani kendi kaynağıma dönüp baktığımda o anı benim için önemli bir motivasyon kaynağı. Daha sonra işte psikoloji bölümüne girdim. İşte o da komik bir hikayedir. Herkes bana şey derdi, Ebru senden çok iyi psikolog olur, çok iyi psikolog. Yani dinleme becerimden herhalde, bilmiyorum o zamanlar. Hayatımda da hiç psikolog olmayı düşünmedim.
<laughs> Ya istemiyordun aslında.
<laughs> Hiç üniversite sınavına girip de psikoloji bölümünü kazanıp hala ben o bir senede okurken Boğaziçi Üniversitesi'nde.
Ha, sen işletme istiyordun değil mi?
Yok, uluslararası ilişkiler, evet, uluslararası ama çocuk aklı, evet, çocuk aklıyla o zamanlar uluslararası ilişkiler istiyordum ama ikinci tercihim olan Boğaziçi Üniversitesi'nde psikoloji bölümünü kazandım.
Sanki öyle hatırlıyorum. Uluslararası ilişkiler miydi? Evet, tamam, böyle bir şey hatırlıyorum. Evet.
Ve okumaya başladığımda da psikolojiye aşık oldum ve psikolojide kaldım ve öyle devam eden bir şey. Beni motive eden şey yıllar içerisinde sanırım bilgiye olan açlık oldu. Ben her zaman çok bilgiden beslendim. Ve bilginin de öyle bir özelliği var ki beslendikçe, aldıkça ne kadar aynen o eksiklik var, o açlık var ve her zaman o açlığı giderme motivasyonuyla çok çalıştım ve o motivasyon zaten benim kariyerimde ilerlememe neden oldu.
Eksik olduğunu anlıyorsun değil mi? Evet.
Yani bir bilim insanı olarak yetişmem, bilimsel araştırmalar yapmam, bir klinisyen olarak yetişmem, danışanlarımdan öğrendiğim şeyler. Çok şey öğrendim danışanlarımdan. Öğretmek, öğrencilerimden çok şey öğrendim. Terapist yetiştirmek, terapistleri süpervize ederken her zaman çok öğrendim ve öğrendikçe, o bilgiyi aldıkça beslendim.
Aslında.
Benim ilerlememi, kariyerimde ilerlememi çok pekiştiren bir şey oldu. Dolayısıyla buna esenlik açısından bakarsak hayatıma yön veren en önemli benim amacım bilgi. Bilgiyi üretmek, bilgiyi edinmek, bilgiyi ve yeni nesillere aktarmak. Şimdi genç meslektaşlarıma bunları eğitimlerimle aktarıyorum.
Almak değil, aynı zamanda vermek de.
Vermek, öğretmeyi de çok seviyorum. Çünkü bence büyük bir cömertlik.
Evet.
Senin kavramlarını ama çok da güzel, çok çok da güzel bir şey.
<laughs> Benim kavram, ben cömertlik lafını, evet. Bilgiyi vermek çok...
Çünkü yani ben okuyarak çok öğrendim. Bilimsel araştırmalar yürüterek çok öğrendim. Danışanlarımdan çok şey öğrendim. En çok şeyi onlardan öğrendim. Onlarla çalışarak öğrendim. Onların zorlanmalarıyla, onların zorlanmalarını aşmalarına yardımcı olabilmek bana çok şey öğretti.
Tabii ki kendi zorlanmalarım da oldu. Hayat benim için de böyle bir şey değildi. Dümdüz bir yolda ilerlemek değildi. Ama bu öğrendiklerimi aktarabilmek, öğretebilmek, deneyimimi şey yapabilmek, genç meslektaşlarıma transfer edebilmek, o da çok büyük bir şeyi, çok da büyük bir doyum sağlayan bir şey. Dolayısıyla benim hayatımın merkezinde sanırım bu var. Öğrenmek ve öğretmek var. Ben psikoterapi sürecine de biraz öyle bakıyorum aslında. Psikoterapi süreci de aslında bir tür öğretmek. Evet, yani bir tür bir psiko eğitim gibi aslında karşınızdaki insanı bir davranışçı terapist olarak, bilişsel ve davranışçı terapist olarak aslında karşımdaki insanı doğru düşünme, doğru davranma, hislerini, duygularını regüle edebilme konusunda aslında bir tür bir eğitim veriyorum gibi de bakılabilir.
Karşılıklı bir
Bu tabii ki daha işbirliğine dayanan nitelikte bir süreç. Daha farklı bir süreç ama o da kendi içerisinde bir şeyler, bilgi aktarımını içeren bir şey.
üstünde bir
Dolayısıyla bilgi benim hayatımın çok merkezinde yer alıyor. Beni motive ediyor. Aslında sanırım yaşama bağlıyor.
yaşamı bağlıyor.
Evet, öğrenme arzusunu.
Öğrenme arzusu. Ebru, ayaklarına sağlık. Senin var mı yeni yıl mesajlarım? Kendine ne mesaj veriyorsun?
Yaş kemale erdikçe. <laughs>
<laughs> Estağfurullah canım, nereye kemal ediyordur da. <laughs>
Şimdi aslında ben de bu sene biraz bu işte son aylarda özellikle bu esenlik konusunda okurken hocamın da dikkat çektiği araştırmalara biraz daha baktım. Ve hayatın bir amacı, anlamı ve yönü olmasının pek çok sağlık parametresini çok olumlu etkilediğini, bir takım hastalıkların riskini azalttığını ve yaşamın uzattığını, yaşam süresini uzattığını gördüm. Yani pek çok araştırma bunu destekliyor.
Evet.
Ve aslında çok önemli bir bulgu ve hocamın dediği gibi bilgi insanı değiştirmiyor aslında, bilgi insanı harekete geçirmiyor. Demek ki hayatımızın bir yönü, amacı olması. O yüzden ben bu sene için, önümüzdeki sene için herkese şöyle bir dilekte bulunmak istiyorum. Zorlukları aşmanın en iyi yolu bir yön takip etmek.
Yani.
Ve o yönü de oturtabileceğimiz şey bir amaç belirlemek. Yani hangi koşullarda olursak olalım, uyum yetisi yüksek canlılar olarak amaçlarımız doğrultusunda bir yönü takip ettiğimizde, ilerlediğimizde bütün bu süreci pandemiyi, başka olayları ve yaşamı aslında atlatabiliriz, sürdürebiliriz. Dolayısıyla böyle bir şey öneriyorum. Yani eylemsiz değil, eyleme geçtiğimiz bir yönde,
Belirlediğim.
belirli bir yönde amaçlarımız doğrultusunda ilerlediğimiz bir yıl diliyorum. Kendim için de bunu diliyorum açıkçası. <laughs> Kendim için dilediğim bu şeyi herkes için diliyorum. Bu bize hem psikolojik hem de fiziksel sağlık getirecek şeylerden biri.